Dur bekle bir saniye Muhittin abi, ben şimdi şu arabayı hemen tamir edeceğim. Lan? Lan? Ne? Lan Muhittin abi neredesin? Lan Muhittin abi yok. Allah Allah. Lan siz kimsiniz ya? Lan Muhittin abi nerede? Muhittin abini öldürdük. Lan sen çok fazla konuşmaya devam edersen seni de öldüreceğiz. Ne? Allah'ım yarabbim, lan ne oluyor? İki dakika arkamı döndüm. Direkt Muhittin abileri vurmuşlar ya. Lan arkadaş, güvenlik Muhittin abi de ölmüş. Abi ne oldu ya? Söyler misin? Yaşıyorsun sen sanki. Ee, evlat, e, bir tane zengin geldi. Şehre iki tane hapishane dikti. Bütün köylüleri bu hapishanelere atacak. Ee, sen onları kurtarman lazım. Ee, abi dur, ölme. Ee, iki tane hapishaneye mi atacaklar? Tamam abi, ben onların işini bitireceğim. Haydi hakkını helal et. Ee. Lan oğlum bunlar ne ya? Mafya basmış yemin ediyorum. Lan çekilin. Şurada lan. Muhittin abi bu kim? He, ben de bilmiyorum. Lan konuşma. Bana paralarını ver yoksa seni vururum lan. Lan adam ol, seni vurmayayım ha. Tamam abi, özür dilerim. He, o zaman e, ben en iyisi gideyim. Muhittin abi seni kurtaracağım Muhittin abi. Aa, ne bakıyorsunuz ya, tiplere bak ya. Zengin Bey, Zengin Bey, e, sizin istediğiniz hapishaneleri yaptık. Bütün köyleri atabilirsiniz. Aferin evlat. Vallahi çok güzel hapishaneler bunlar ha. İkisi de birbirinden kocaman da şu fakir hapishane çok kötü kokuyor ya. Aynen efendim, e, köylüler e, pis oldukları için biz de oraya koymayı düşünüyoruz zaten. <laughs> Çok iyi tercih olmuş vallahi. Pis köylüleri pis fakir hapishaneye atalım o zaman. Aynen öyle efendim ya. Efendim köyleri fakir hapishaneye attık. Hiç merak etmeyiniz. Aferin sana evlat, şu adamsın sen ya. Bütün köyleri atacağız ama bak, bütün köyleri. Hayır, biz çok garibanız, bizi niye hapis attılar oğlum, biz suç falan işlemedik ki. Evet arkadaşlar, ben de e, evime gideceğim valla. Şuradan hemen heh, evime gideyim de buradan silahtır falan böyle ne alırsam alayım. Onların şimdi işini bitireceğim. Köylü Muhittin abiyi kurtaracağım. Baksanız arkadaşlar, silah çekiyor ya. Hıyar herif. Neyse şimdi şunları alacağım. Bu sandık bomboş. Heh, bu sandık da güzel. Yemeğim falan da var. Gayet güzel. Şöyle hemen atalım. Tamamdır. Şimdi de elmas setimi giyeceğim. Tamam. Gayet güzel. Ha, oh be, tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar valla. Şimdi hadi bakalım lan. Kim benim karşıma çıkabilirse. No, gel bakalım lan. Kimmiş lan bunlar? Lan sen de kimsin? Ben Mert Üstünel koçum, sen kimsin? Lan bu şehir bizim mafyamızın. Çıkar üstündeki setleri. Sadece elmas seti bizim mafya kralımız giyebilir. Yok ya. Lan geber. Lan bana karşı gelen var mı lan aranızda? Ay, yok abi. Aferin, adam olacaksınız. Şimdi Muhittin markete gidiyorum. Lan çekilin. Yürü gidin gidin lan. Şşt. Sen kimsin oğlum? Lan oğlum ben mermiye kafa atarım lan. Gerçekten kafa atar mısın? He yok, o kadar da değil. Geber lan. Allah Allah. Muhittin abi seni kurtardım. Muhittin abi seni kurtardım, geçmiş olsun. Ee, e, ne yaptın ne yaptın? Ee, zengin çok kızabilir. Lan zengin kızabilir de arkadaş. Bütün e, mahvetmiş köyümüzü ya. Bütün Muhittin abileri öldürmüş hep. Ya haklısın, zengin tam bir Bence de aynen öyle abi. Mert bu arada adamdan düşen silahı aldın mı? Ha, yok abi, nerede ki? Lan aha. Aha abi süpermiş ya bu vallahi. Lan oğlum bana tutma onu. He tamam abi. Ee, lan ne bakıyorsunuz? Geberin lan. Allah Allah. Geberin lan. Lan oğlum ne yaptın? Çok ses çıkarttın. Çabuk saklan. Lan ne geliyorsunuz? Oğlum geberin lan. Dur dur dur. Bununla vurmayacağım arkadaşlar. Gerçekten bayağı ses çıkarıyor. Eyvah şimdi beni takip edecekler ya lan. Bayağı ses çıkarıyormuş ama bayağı da güzel silah arkadaşlar. Neyse şuradan bir yere saklanayım da şunların işini bitireyim ya. Lan o sesler neydi? E, efendim bilmiyorum, hemen ormanlara bakmamızı rica ediyorum. Lan oğlum konuşmayı mı unuttun? Diyorum ki bu ses nereden geldi? Efendim hemen bakıyoruz, kusura bakmayınız. Lan yürü git. Eyvah herkes beni arıyor valla. Ya üstümdeki de elmas set arkadaş. Ya kolaylıkla bulunabilirim. Bence bu elmas setleri ben gizleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle hemen çıkaralım. Yani burada bekleyecek ama bakın. Böyle normal bir insan gibiyim, tamam. İyi. Yakalamazlar diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Umarım yakalamazlar. Vallahi sesler falan çok korkutucu arkadaşlar. Ama köylüleri de kurtarmak istiyorum. Şimdi zenginle konuşacağım arkadaşlar. Ee, burada e, köylüleri tutuyorlar ya şimdi. Ben içeri bir şekilde sızmaya çalışacağım. Abo ev falan dikmiş ya zengin. Allah ne bakıyorsunuz lan? Ee, neyse şöyle gidelim bakalım. Daha bu hapishaneye atmadı galiba. Buraya attı diye biliyorum. O yüzden buraya geleceğim. Ee, zengin amca selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Sen kimsin? Efendim ben de sizin korumanız olmak istiyorum. Aynı bunlar gibi korumanız olmak istiyorum. Tamam evlat, hapishane korumalığı yapabilirsin. Hapishane korumalığı mı yapabilirim? Ee, tamamdır. Şimdi senden bir görevim var. Şunu yapmanı istiyorum. Neyi efendim? Çabuk söyleyin. Lan benim sözümü kesme. Diyorum ki şu arkanda görmüş olduğunuz sandığı köylerin hapishanesine gönder. Tamam efendim. Aldım efendim, hemen gönderiyorum. Tamam yürü git. Emredersiniz efendim. Arkadaşlar şimdi bu sandığın içine aha bunu koyacağım. Köylüler de çıksın hapisten. Şöyle gidelim bakalım. Heh, şimdi bunlardanmış gibi davranacağım. Heh tamam. Arkadaşlar bu sandık artık sizindir, tamam mı? Bak e, sandık hapisten kaçmaya falan çalışmayın. Aa Mert sen mi geldin? E, lan bu sandığın içinde ne var? Lan sus, beni duyabilirler. E, sakın buradan çıkmayın, tamam mı? Yoksa ağzınızı burnunu kırarım. Arkadaşlar buradan alın, çıkın, kaçın. Hadi her yere gidin. Tamam abi, çok teşekkür ederim. Önemli değil kardeşim. Lan benimle konuşmayın. Allah Allah, neyse umarım e, çaktırmadan görevimi başarılı bir şekilde yapmışımdır. Lan bunu nereye atacağım? Dur bunu da şöyle atayım ha, tamam. Hadi bakalım. Umarım zengin anlamamıştır. E, istediğinizi yaptım efendim. Başka bir isteğiniz var mı? Defolup gitmen. <laughs> Peki efendim.
Heh. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Ve umarım da o hapisten kaçabilirler. Ya bu hapis çok dandik ya. Tamam, kötü yapmaya çalışmışlar ama pis yapmaya çalışmışlar ama çok da dandik olmuş. Ama bu hapishane hiç öyle bir şeye benzemiyor. Neyse şöyle gidelim bakalım. Lan arkadaş aqua parka bile binmiş ya. Ne yapıyorsun oğlum sen orada ya? Arkadaşlar beni takip edin. Hadi bakalım, hapisten kurtulduk, yaşasın. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Oradan aşağı atlayacağız. Birbirinizi yemeyeceğiniz salaklar.
Önce ben çıkacağım, önce ben çıkacağım.
Lan oğlum çıkacağım. Lan ben çıkacağım. Lan oğlum önce ben çıkacağım. Efendim galiba e, bizim köylüler hapisten kaçmış. Lan nasıl olabilir? Nasıl kaçabilirler? Allah Allah ya. Lan kim yaptı? Kim buna sebep oldu? Efendim galiba daha demin gelen e, bir adam vardı ya, konum almak istiyordu. Galiba o efendim. O bir e, bu balta bırakmış değil mi lan Muhittin? Bana da öyle geliyor ya vallahi, bence de öyle. Arkadaş bütün köyü yağmalayacaksınız, yerle bir edeceksiniz. Ne olursa yapacaksınız. Efendim biraz sakin olunuz lütfen. Hayır arkadaş, artık sakin falan olamam. Bütün köyü yerle bir edeceksiniz. Emredersiniz efendim. Efendim neredeyse tüm şehri bombaladık. Çok güzel oldu yemin ediyorum. İşte böyle be. Sizden beklediğim performans işte bu. Bütün köyü patlattığınıza göre kalan köyleri de hepsini zengin hapishaneye atın ki oradan asla çıkamasınlar. <laughs> Aynen öyle efendim. Yalnız şehir süper oldu valla. Arkadaşlar galiba şehrin her tarafında beni arıyorlar. Evimi falan da bombaladılar. Allah'tan buraya bir tane mermi düştü. Bomba düştü pardon. Ama yani mahvetmişler şehrimi. Yalnız intikamımı alacağım lan. Ulan mahvetmişsiniz şehri ya şerefsizler. Dur arkadaşlar şuradan hemen. Şuradan hemen. Lan geberin lan. Şurada mısın sen? Aha gördü, bir dakika, buraya doğru geliyor. Allah buraya doğru geliyor arkadaşlar. Hemen şunu indireceğim. Arkadaşlar evime doğru geldi. Eyvah ne olacak ya? Dur dur dur, geberin lan. Gel sen de geber. Allah'ım yarabbim. Ah, tamam tamam lan geberin. Eyvah dur dur dur, şunlar beni görmesinler. Bayağı kalabalıklar çünkü arkadaşlar. Oha Muhittin abi sen yaşıyor musun? Ben seni öldü zannediyordum. <gasps> Oh, kardeşim be, benim dışımdaki bütün köylüleri hapse attılar. Hem de zengin hapse. Lütfen onları kurtar. Tamamdır abi, onları kurtaracağım. Ha, o arkadaşlar şuraya bak ya, magmasına kadar bombalamışlar. Dur şuraya hemen. Lan geberin ya, şunlara bak, tiplere bak. Eyvah dur dur dur, şuradan sakin bir yere gitmem lazım arkadaşlar. Sen de mi geliyorsun lan? Seni de şunu öldüreceğim lan. Heh tamam. Oh be ya, Allah'ım yarabbim, şöyle ah, bayağı bir bombalamışlar burayı arkadaşlar. Şimdi güzel bir yer bulmam lazım benim kesinlikle. Yüksek bir yer olması lazım. Aha, şu aqua parka doğru gitmem lazım arkadaşlar da orada da var askerleri. Neyse, onları şunların işini bitireceğim şimdi. Abi bayağı var yalnız ha. Dur şuradan geçebilir miyim acaba görmeden? Heh, tamamdır. Oh be, buraya geldim. Şimdi burada da adam varmış. Heh tamam. Onun da işini bitirdim. Tamam. Aa, beni gördüler, bir dakika. Dur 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 dur. Tamam. Şimdi şuraya çıkacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Koştur koştur gidiyorum. Şuradan atladım. Heh tamam. Burası iyi yer gibi arkadaşlar. Burada hepsini işini bitiririm de bir dakika ya. Buradan beni görebilirler lan. Şöyle nereye gitsem ya bilemiyorum valla. Aa, hadi bakalım. Eh tamam. Senin de işini bitirdim. Eh geber bakalım. Olamaz, bu bunun mermisi değilmiş ya. Allah'ım yarabbim. Şu silaha kaldık arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bu silaha kaldık, hadi bakalım. O onun mermisi değilmiş arkadaşlar ya. Ulan ya, neyse aralarına direkt dalacağım arkadaşlar, hadi bakalım. Allah geberin lan. Sen de Allah. Abi dur dur dur, çok fazla kalabalıklar arkadaşlar. Şunları hemen işini bitirelim ha. Tamam geberin lan. Aa, saldır oğlum, saldır oğlum. Sen geber. Ah tamamdır. Sen de geber, sen de geber. Heh tamam. Şöyle sizi de gebertelim. Gebereceksin lan zengin. Sen gebereceksin. Sen de geber. Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Ya sen köyü niye bombalıyorsun? Mert dur lütfen. Bak sakin ol, tamam mı? Lan sakin falan olamam. Benim arkadaşlarımı sen öldürdün. La ya sıkıntı etme. Minecraft oynuyoruz ya. Yeniden doğarlar. Yeniden mi doğarlar? La sen nasıl doğdun? Ben yeniden doğdum. Lan hem Minecraft'ta yeniden doğuluyordu değil mi? Ama yine de... La pardon kardeş, sana vurdum. Bak bizim şehrimizi tekrardan eskisi gibi yapacaksın, tamam mı bak? Tamam tamam Mert kardeşim, sakin ol. Ee, ben elmaslarımı ona harcarım. Lan oğlum bir elmasını var ya şehre harcamadığını göreyim var ya seni mahvederim lan. Tamam tamam ee, anlaştığımızı düşünüyorum, o silahı lütfen indirelim. Herkes haddini bilecek, adam ol. Bu şehri de yap, tamam mı? Tamam kardeşim, kusura bakma. Ayrıca hapishanedeki suçsuz köylerin hepsini serbest bırakacaksın, tamam mı? Tamam tamam, bütün e, hapishanedeki köylerin hepsini serbest bırakıyorum. Bu hapishaneye de bir bakalım arkadaşlar. Ula bayağı teknolojik bir hapishaneye benziyor. Çok merak ettim içinde. Köylüleri de şimdi kurtaracağız, hadi bakalım. He, şöyle köylüleri de kurtaralım bakalım. Arkadaşlar artık özgürsünüz. Hadi bakalım arkadaşlar, artık özgürsünüz. İstediğiniz gibi gezip dolaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz Mert kardeşim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Önemli değil. Ee, siz de benim dükkanımdan alışveriş yapabilirsiniz. Benim tatlıcı dükkanıma gidebilirsiniz. Her şey bunun için miydi lan? Yok yok, her şey bunun için değildi. Ben sizi sevdiğim için, sizin iyiliğinizi istediğim için kurtardım. Hadi bakalım arkadaşlar. Böyle de bütün hapishaneyi de kurtaracağım. Hadi bakalım. Oh be, yaşasın ya. Ulan zengin de adam olsun valla. Şehri bombalatmış ama neyse ki evimi, e, köyümüzü tamir eder arkadaşlar. Heh, şurayı da kurtaralım bakalım.
Arkadaşlar umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuza da like atarsanız çok seviniriz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bence çok eğlenceli bir bölümdü. Ee, umarım sizler de hoşunuza gitmiştir. Hadi bakalım alın köylü arkadaşlar. Şunları da siz alın. Ee, o zaman arkadaşlar ben de videoyu kapatıyorum. Haydi görüşürüz. Ah. Şu anda ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Hani bu videoyu sevdiyseniz muhtemelen o videoları da seveceksinizdir. Şimdi bu kasaya gireceğim. Ula acaba şu şaltere basarsam ne olur? Bayağı bir elmasım olur herhalde. Basayım bakalım. Anam sen de kimsin lan? Dur Creeper kardeş, gözünü seveyim patlamayı ver.